Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü konumuz K-pop'un yasaklanması ile ilgili fakat videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup videoyu beğenirseniz çok seviniriz. Konumuza dönelim. Geçenlerde Melisa'nın ölümünden sonra Twitter'da bazı kişiler Melisa'nın ölüm sebebinin K-pop olduğunu ve bu müzik türünün yasaklanması gerektiğini söyledi. Başka bir Twitter kullanıcısı da 15 Eylül'de K-pop'un yasaklanacağını söyledi. Birçok kişi bu tweetten sonra endişelendi ve bununla ilgili şeyler yazmaya başladılar. İlk olarak Melisa'nın ölüm sebebi Kpop değildi ya da bir grubun suçu değildi. Bu saçma düşünce nereden çıktı anlamıyorum. İkinci olarak bakanlıktan bunun hakkında bir bilgi çıkmadı. Büyük ihtimalle yalan bir bilgi. Ayrıca bu tweet'i atan kişi daha sonra etkileşim için sağ olun diye başka bir tweet paylaştı. Yani bu saçma şeylere inanmayın. Bakanlık bir şey demediği sürece sorun yok. Ayrıca burası özgür bir ülke, herkes istediği müziği dinler, istediğinin fanı olur, buna kimse karışamaz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın.